Buralar net. Net. Burada fludayız. Bence bir daha çekelim.
Bu anı çekmem de Hepsini baştan alacağız ha.
Bir bak gel de.
3'e 1. 3, 2, 1, buyurun.
Onur.
Buyurun efendim.
Kokarım.
Operasyona destek için sonradan katıldım.
Bir oyunu var ya.
Ha, çok gerek yok.
Demir için. Tamam peki. Şöyle buyurun. Hocam.
Tamam mıdır? Evet. Evet. 3, 2, 1, buyurun. Onur. 3, 2, 1, buyurun.
İçerideki mevzuyu kafanı sanma. Daha görüşeceğiz seninle. Şu işi bir halledelim. Kafanı kopartırken görüşeceğiz zaten. Her şey güzel. Aramıza girebileceğini düşünüyorsan yanılıyorsun. Buna sen mi karar veriyorsun? Üstelik ben değil. Siz benimle geleceksiniz. Bakayım.
Kestik geldi.